Ülkeden ayrılırım. dokuz ay orada, üç ay burada, altı ay orada, altı ay burada. Sikime göre takılırım. Giderim orada bir de e, ucuzdan araba çekerim altıma. Giderim. Hem burada on beş milyon lira olan arabayı orada üç milyon liraya alırım. Çekerim altıma. Yurt dışında yaşadığım için o arabayla da gelirim buraya. İlk yıl buraya sokma hakkımı da alırım, cebe koyarım. Aa, gelirim buraya düt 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 madafaka. Aa, bir tane de buradan ev alırım. Tamam abi, hayat bana güzel yani. Allah aşkına iki üç tane köpek havlayacak diye ben planlarımı sekteye niye uğratayım ki? Sanki de kaçıyoruz ülkeden amına koyayım. Benim bir suçum yok, bir şeyim yok. Gelirim ülkeye, girerim. Biraz burada kalırım, biraz orada kalırım. Biraz Kıbrıs'ta kalırım. Manolo.
Çıkın oradan.
Hangi ülkeye gideceksin? Abi daha bilmiyorum, ona da bakacağız.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bakacağız, bakacağız. Kane zaten çok atıyorlar şu an.
Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Kane bari sen atma. Allah'ın belası. Abi bak. Şu anda hayatımın sonuna kadar L C Waikiki'den giyinip her gün döner yiyecek ve Volkswagen Golf alacak param mevcut. Hadi sizin için Fiat Egea olsun. Yok dava gelirse Burhi bakarım. Hallederiz kardeşim. Ya millete sövüp de dava <laughs> yemeyin, o öyle değil de. Yani siz birisi size söverse bu ıı, arkadaşlardan birisi hallederiz. Dayı sen geçen orklarla versus atmamış mıydı? Hancı yaralarını sarmıştı. Nasıl? Biz bir aileyiz diyorsun, Japonya'ya sen gidiyorsun. Abi bir şey diyeceğim. Şu Japonya bir beni heyecanlandırmıyor galiba ya.
Nasıl?
Ki Japonya'ya gitsem var ya öttürürüm ha. Yani şöyle öttürürüm şeye çok e, hani kültürüne çok şeyim. Aşinayım. Sakız bayağıdır çiğnemiyordum ya. İlk insan gidiyor yarın. Ah be abi. Big in Japan mi dayı? Ya evet, Japon kültüründeki P D F olayı iğrenç, mide bulandırıyor. Ya ama bence modernleştikçe onu atlatacaklar ya. Atlatsınlar artık ya. Üf.
Ya Kore'de de var ama Kore'de bir tık. Japonya modern değil mi? Değil ya. Kim dedi? Japonya'nın modern olduğunu kim söyledi ya? Japonya hiç modern değil ya. Olabildiğince bağnaz bir toplumdur Japonlar. Kadınlar şeydir mesela. Çöp. Ama farklı bir çöp bakış açısı. Yani şeydeki gibi değil. Bir Arap dünyasında kadını çöp yerine koymakla Japonya'daki kadını çöp yerine koymak e, biraz farklı şekillerde oluyor ama ikisi de çöp yani. Yani e, Japonlarda e, kadın submisif olmak zorunda, itaat etmek zorunda. E, iş dünyasında ı-ı, bazı yerler gerçekten absolute no go, gidemezsin yani, yükselemezsin kadın olarak falan. Çok çok şey yani. Çok ataerkil bir toplum, çok sert bir toplum o konuda. Abi ne diyorsun? Oğlum ben durum tespiti yapıyorum. Böyle olması iyi demiyorum. Japonya çok gerici bir toplumdur. Gerçekten. Hiç modern bir kültür zaten değil yani. İş kültürleri zaten yani o şey ölüm. Yani e mesela şey diyorsun, ben şunu yapamıyorum. Beceriyorum, tamam öl o zaman falan oluyor orada. Gerçekten ölene kadar da deniyorlar ve ölüyorlar falan. Böyle çok garip ya. Çok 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 garip. Ee, Japonya garip bir dünya. Ama farklı saygı baremleri var. Mesela şeyi çok yapıyorlar. Dünyada yetişkin evlat edinme oranının en yüksek olduğu ülke Japonya. Adam diyor ki ben diyor çocuk yaptım diyor. Bizim çocuk şuna bak diyor, tipini sikeyim diyor. Böyle çocuk mu olur diyor. Bundan diyor hiçbir şey olmaz diyor. Bak diyor serseri oldu diyor. otuz yaşına geldi diyor. Ben diyor buna diyor o kadar çalıştım ettim diyor. İşte eee, bir miras bırakacağım diyor. Mirası da diyor böyle tembel, pislik, iğrenç bir herife ya da kadına bırakmak istemiyorum diyor. Abi onu evlatlıktan reddediyor. Kendi çalışanlarından birisi mesela bir tane müdürü diyor ki ya bu diyor işte asıl evladım böyle bir insan olmalı diyor. Onu evlat ediniyor, ona bırakıyor mirası. Ve bu oran dünyada en yüksek Japonya'da. E, bunu yapıyorlar. İyi mi kötü mü bu? Abi bilmiyorum. Vallahi ne diyeyim bilmiyorum ki.